Şimdi son olarak bizdeki E N H C sistem içinde bir ilave yapmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi E N H C bizim sistemimiz. Yani ne oluyor? Krupiye E N H C olmayan sistemlerde kendisine birisi açık olmak üzere iki kağıt alıyor. Ve başlangıçta elinde blackjack varsa bende blackjack var diyor. Ve oyuncular double, split ve benzer seçenekleri kullanmıyor ve bu seçeneklere para yatırmıyorlar. Sevgili dostlar, bakın bu E N H C European No Hole Card sistemi. Yani bu sistemde, yani bizim oynadığımız Blackjack'te krupiye kendisine tek kağıt alıyor. İkinci kağıdı almıyor. İkinci kağıdı bütün oyuncuların bütün oyunları bittikten sonra alıyor ya. No Hole Card dediği o. Evet, E N H C sistemin oyuncu aleyhine bir etkisi var. Ve bu etki de hem altı deste hem de sekiz deste için aynı ve eksi sıfır virgül yüz on. Başkaca da bizim için Blackjack'te kasa avantajını etkileyen bir seçenek kalmadığına göre az evvel anlattığım şartlarda bakalım bizim Blackjack'te kasa avantajımız ne oluyor, değil mi? Bunun için basit bir hesap yapıyoruz sevgili dostlar. Baz olan benchmark değerini alıyoruz ve buna diğer üç faktörü ekliyoruz. İsterseniz önce altı deste için hesaplayalım. Eksi sıfır virgül beş yüz kırk altı artı sıfır virgül yüz kırk iki artı sıfır virgül iki yüz kırk bir eksi sıfır virgül yüz on eşittir eksi sıfır virgül iki yüz yetmiş üç. Bu değer sekiz deste için ise eksi sıfır virgül beş yüz yetmiş üç artı sıfır virgül yüz kırk iki artı sıfır virgül iki yüz kırk dört eksi sıfır virgül yüz on eşittir eksi sıfır virgül iki yüz doksan yedi. Evet sevgili dostlar, sonuçlar çıktı. Şimdi bir özet yapayım. Eğer oyun kuralları S on yedi yani kurupiyenin soft on sekizde durduğu, D O A yani oyuncuya dağıtılan ilk iki kağıt için iki misli yani double yapmasının serbest olduğu, D A S yani oyuncunun elindeki kartları böldükten sonra iki misli yani double yapmasının serbest olduğu, S P A bir yani oyuncunun eline iki adet as geldiğinde bu asları sadece bir defa bölebildiği, S P L üç yani oyuncunun elindeki as olmayan çiftleri üç defa bölebildiği yani maksimum dört elinin olabildiği ve E S on yani oyuncunun kurupiyenin açık kartının as hariç diğerleri olması halinde surrender yapabildiği, oyunun E N H C yani kurupiyenin oyunun başında kendisine iki değil tek kart aldığı kurallarda size evvelki videolarımda vermiş olduğum kompozisyona dayanan temel strateji tablosunu kullandığınızda uzun vadede kağıt saymıyorsanız kasa avantajınız altı destede eksi sıfır virgül iki yüz yetmiş üç, sekiz destede ise eksi sıfır virgül iki yüz doksan yedi oluyor. Yani her yüz liralık bahiste ortalamada uzun vadede yirmi yedi kuruş ile yirmi dokuz kuruş civarında bir şey kaybediyoruz. Şahane bir sonuç desem yanlış değil, değil mi sevgili dostlar?